Dedim ki ben arabamı verdim kardeşim, arabamı alacaklar, vermiyorum parayı da diyebilirim. Uğraşamayız abi. Bizim, bizim yalandan dolandan gelecek para ihtiyacımız yok. Araç
O zaman ben her yerde.
Şimdi bu olay şöyle oldu. Benim aracım öncelikle ilanda değildi. Kendi sosyal medya hesabımda, Facebook, Instagram'da paylaşmıştım. Oradan beni görerek telefonumu aradılar. Kardeşim biz senin aracını beğendik. Biz senin aracını almak istiyoruz. Dedim ki kardeşim pazartesi günü gelin aracı görün. Üstünde pazarlık şeyimizi yaparız. Beğenirsiniz alırsınız. Yok abi dediler, biz aracı aldık, İ B A N at. Tamam kardeşim dedim. üç yüz bin lira para attılar. Geri kalan otuz bin lirayı da aracı alırken elden vereceklerdi. Bundan sonrasında iki saat sonra banka blok koydu benim hesabıma. Daha sonrasında banka beni arayınca pazartesi günü gelip bu para dolandırıcılık yoluyla geldiğini söylediler. Ben de tamam dedim. Bankaya gidip bu arkadaşların şahsına parayı geri iade ettim bankanın huzurunda. Bu konudan bu şekilde biz kapattık. Bir ay önce yaşanan bir mevzu bu. Tabii bu arkadaşlar da beni aradılar. Neden araçtan hani biz, bize parayı geri iade ettin diye. Kardeşim dedim, ben size aracı satmıyorum. Bu bu usulden dolayı, bu sebepten dolayı banka beni uyardı. Çok istiyorsanız nakit parayla gelin, benim aracımı alın. Biz böyle bir olay yaşadık. Bunun sonrasında e, asılsız haberler çıktı. Benimle kimse röportaj yapmadı. İlk defa sizinle konuşuyorum, sizinle röportaj yapıyorum. Yok benim arabamla binmişler, gezmişler, yakalanmışlar falan filan. Bu tarz haberler hepsi yanlış. Benim aracımın başına dahi gelip kapısını dahi açmadı bu arkadaşlar. Olay bu şekilde oldu. Benim aracımı Daha öncesinde ilanda değildi. Bu olay yaşandıktan yirmi üç gün sonra araç ilana girdi. Yani üçüncü ayın yirmi birinde araba ilana girdi. Bu ilandaki fotoğrafları ve bilgileri bakaraktan haber yapıyorlar. Yani bu da bizi rahatsız ediyor şu anda. Bununla alakalı da rahatsızlığımızı kendi avukatlarımıza vesaire ileteceğiz.
Benim söylemek istediğim sadece şu. Bu araca gelip pazarlık yapmadan bizden üç yüz otuz milyara bu arabayı istediler. Kardeşim de verdi. İ B A N attılar. Her neyse para buraya yattı. Şimdi bu arabayı bazı yorumlar yapılıyor internette. Yok bu arabayla dediği gibi Fatih kardeşimin gezilmiş, tozulmuş, yakalanmış. Yok üç yüz milyara verdiler. üç yüz milyara niye arabayı ucuza verdiniz filan dedikodu makaralar yapan var. Bilip bilmeden haber yapanlar var. Benim ta- sadece tek kafama takılan şu. Yani bu arabanın derdi, beni üç dört günden beri arıyorlar. Yok gazetedesiniz, yok şu oldu, yok bu oldu, şöyle konuşuldu. Bilip bilmeden yapılan haberler bizim burada canımızı sıkıyor. Herkes şimdi baktığın zaman boş konuşuyor. Yani bizim arabamız burada. Arabamızı da kendi şahsıma bunun haberi olmadan daha yeni ilan attım. İlan tarihi de belli. Bazı yorumlarda yazıyorlar üç yüz yirmi sekiz milyar, arabayı üç yüz milyar almışlar filan pazarlık. Öyle bir şey yok. Biz alım satım yapıyoruz. Esnafız. Ee, aracımız burada. Gelmediler dediğimiz gibi bakmadılar, etmediler. Yani bu yalan e, yalan yanlış haberlerin buradan e, gerçekten bunlar bir dur denmesi lazım. Canımız sıkılıyor ister istemez.